Giresun'da yeni bir dönem. Tirebolu Asfalt Plenti hizmete hazırlanıyor. Giresun İl Özel İdaresi olarak ilimizin altyapısına güç katacak önemli bir yatırımı daha tamamlıyoruz. Harşit Vadisi'nde yükselen Tirebolu Asfalt Plenti 35 milyon TL'lik dev yatırımla kuruluyor. Bunker, bant sistemleri, kurutucu, asansörler, karıştırıcı kule, atmosferik filtre, baca, kabinler, trafo ve gaz istasyonuyla donatılan bu modern tesisin temel beton dökümleri son hızla devam ediyor. Saatte 160 ton sıcak asfalt üretim kapasitesine sahip plentimiz, ilimiz yol ağının kalitesini zirveye taşıyacak. Üretilecek birinci sınıf sıcak asfalt, il genelindeki 550 köy yolumuz ve yüzlerce kilometrelik yol ağımızda kullanılarak vatandaşlarımıza daha güvenli, konforlu ve dayanıklı ulaşım imkanı sunacak. Bu dev yatırımla Giresun'un geleceğine sağlam bir temel atıyor, hizmette kararlılığımızı bir kez daha gösteriyoruz.